Dünyaya en yakın gezegen olarak bilinen Mars'ta gerçekleşen iki deprem bugüne kadar gözlemlenen en büyük iki deprem olarak kayıtlara geçti. 25 Ağustos 2021 tarihinde 4,2 büyüklüğünde ve bundan 24 gün sonra 4,1 büyüklüğünde meydana gelen sarsıntılar Mars'ta kayıt altına alınan en büyük depremler oldu. Meydana gelen ikinci depremin 94 dakika sürdüğü aktarıldı. Kızıl gezegen olarak da adlandırılan Mars, bilim dünyasını şaşırtmaya devam ediyor. Dünyamızın komşusu konumunda bulunan Mars'ta yaşanan depremler bilim insanlarını heyecanlandırdı. Mars'ta gelişmeleri incelenmesiyle amacıyla gönderilen InSight uzay aracında bulunan sismograf aracılığıyla kaydedilen deprem verileri gezegen hakkında önemli bilgiler verdi. InSight uzay aracı tarafından kaydedilen deprem verileri son olarak Mars'ta bugüne kadar tespit edilen en büyük iki depremi ortaya koydu. S0976A ve S1000A olarak isimlendirilen depremler, sırasıyla 25 Ağustos 2021 tarihinde 4,2 büyüklüğünde ve bundan 24 gün sonra 4,1 büyüklüğünde gerçekleşti. Söz konusu depremler, Mars'ta kayıt altına alınan en büyük depremler oldu. Depremlerin Mars'ta ölçülen tüm depremlerden 5 kat daha büyük olduğu açıklandı. S1000A depremi, diğer depremlerden farklı olan bir başka özelliğe de sahipti. InSight verilerine göre deprem, tam 94 dakika sürdü.